Evet canlar dostlar, öncelikle herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugünkü sistem yani uzun süredir, yani bir aydır bir video yoktu. Bunun başı belli başlı sebepleri vardı. Bunun için video yükleyemedik. Albion'a da biraz ara vermiştik. Yani arada sırada giriyorduk. Bunun belli başlı sebebi, dediğim gibi ben League of Legends'ta da eskiden bir içerik üreticisiydim. Yani o çapta da bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yayınlara başlamayı, güzel bir ekip ortamı oluşturmayı vesaire vesaire. Bunun babında Albion tarafını biraz boşladık. E bunun belli başlı nedenleri, sebepleri vardı. O yüzden Valhalla'yı tekrardan kurduk. Yani başka guildlerdeki sistemleri de beğenmediğimiz için. Yani belli başlı boş bir ortam olduğu için e, diğer guildlerde Valhalla Rampage'i tekrardan açtık. Burada yeni eski bütün oyuncuları bekliyoruz. Fakat Discord kullanımı zorunlu. Ayrıyeten günlük belli başlı contentlerimiz olacak PvP babında. Bunlara katılım sağlayabilen insanları bekliyoruz aramıza. Ortak bir şey paylaşmadıktan sonra işte sadece Gather, P V E mantığı sistem bir oyun anlayışı, mantıklı bir oyun anlayışı değil. Bunu zaten solo'da yapabiliyorsunuz tek başınıza. Bunun neticesinde güzel bir ortam oluşturmayı planlıyoruz. E, Buraya buraya da güzel insanları bekliyoruz. Saçma sapan muhabbetlerden arınmış güzel insanları. Belli başlı rehber videoları var. Onların da editleri falan filan, onlarla uğraşıyoruz. Bir H C videosu vardı, o gelecek. O videoda da baya güzel bir çekiliş yapacağız. Biraz YouTube'u boşladım fakat güzel içerikler gelecek canlar, dostlar, kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. Dediğim gibi herkesi bekliyorum. Yeni eski fark etmeksizin. Güzel bir oyun anlayışı yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Zaten Discord linkini yorumlara sabitleyeceğim. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Direkt Discord'dan bana D M de atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.